Hepinize merhaba arkadaşlar. Türkiye Fransa savaşı oynuyoruz. Kısacık bir video olacak. Bir dakikalık falan. Şimdi burası Türkiye, burası Fransa. Evet, şuralar benim. Geriyi çekiyor bak. Ta sınıra bak. Allah aşkına bu kadar şey, sınır mı olur? Alıyorum lan bunu. Bir dakika. Şunu alayım ben, hiç olmadı. Tam da ortasına koydum. Ama nasıl ola? Nasıl oldu? Nasıl oldu? Var ya, inanamıyorum, Fransa'yı ikiye böldüm. Şura, şu küçük kısım ve şura şu küçük kısım. İlk kısım. Bam! Evet, Fransa bitiyor. Bitmiyor. Bitiyor. Evet. Bitti. Osmanlı gücüm de içinde kalmış. Osmanlı gücü içinde kalmış. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.